Şavasana için hazırlık bölümündeyiz şimdi.
Gözlerimizi de kapattık.
Önce yumuşak, derin, uzun, sessiz nefes al ver. Nefes alırken bacak kaslarını sık, bırak gevşesin, öyle kalsın. Duygusal gerilimler kalpte toplanır, nefesinle çözülsün. Bir büyük göğüs nefesi al, çek karnı ellerine doğru. Uzat kollarını. Esnemen gelirse tutma, esne.
Gülcan'ın Enerji Dünyası, çakralar açılır, evrenle
Merhaba Gülcan, yani Bendeniz'in Enerji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün konuğum yoga ustası Emre Sönmezışık ile birlikte meditasyonun sihirli dünyasına adım atacağız. Daha önce kendisiyle doğru nefes tekniklerini konuşmuştuk. Bugünse meditasyonu konuşacağız. Haydi hazırsanız biraz sakinleşip enerjimizi tazeleyelim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Görüşmeyeli nasılsınız?
Çok da <laughs> iyi.
Sakallarınızı kestirmişsiniz.
Evet, o <laughs> Değişimin, dönüşümün yoluna gidiyoruz hepimiz.
<laughs> Bir değişimin, değişimin yolunda gidiyorsunuz. Ama kime benzemişsiniz? Bunu söyleyen olmuştur.
Sö- söyleyen olmadı.
Söylüyor, söylüyor, söylüyor.
<laughs>
<laughs> Hadi siz söyleyin.
Ali Sezai.
<laughs> Halil Sezai. İyisi ya. Meditasyonla da olmadı bu ya hiç.
İsyanımız. Hepsi birbiriyle ilişkili.
Evet, değil mi?
Neydi isyan tersi?
Herhalde şükürdür diye düşünüyorum.
Şükür.
Şükür. Biz her zaman şükürdeyiz.
Misal.
Evet hocam, e, konumuz belli. Meditasyon ki e, şu an bence yapmamız gereken en önemli şey kendi içimize dönmek. Bunu biz kendimiz insanlar olarak bence beceremiyoruz. Çünkü meditasyonun çok konuşuluyor. Meditasyon, meditasyon yapın deniyor ama ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bunu sizden öğrenmek istiyoruz. Meditasyon nedir? Nasıl yapılır? Ee, ustasına soralım dedik.
Şimdi bildiğimiz bir meditasyon var. Bir de gerçek meditasyon var. Hangisinden bahsedelim?
İşte siz hangisini uygun görürseniz, yani siz bize şimdi derseniz ki uçacağız, ben uçarım.
<laughs> Şimdi, şimdi bu günümüzde meditasyon adı adında geçenler aslında bir e, imajinasyon, bir renklendirme, bir canlandırma çalışması, bir odaklanma çalışması gibi bir şey. Ama gerçek meditasyon yoganın yedinci basamağı.
Hı hı.
Biz bir önceki çekimde birden başladık. <laughs> Nefesten başladık.
Evet. Birden başladık, direkt sekize geçtik.
Birinci <laughs> çok hızlı dönüşüyoruz.
Neden? Çünkü acayip ilerliyoruz. Birden. <laughs> Hemen, hemen sekize atladık yani nasıl bir olgunlaşmaysa.
<laughs> Ali
Ama şöyle hani önce sakinlerden başlayalım, sonra adım adım yogaya doğru geçeceğiz yani. Biz sekize geçtik ama bunun bir kuralı yok.
sekizde yedi, yediden bahsediyorsun.
Ha yedi, ben sekize geçtim direkt. <laughs> sekiz neydi?
<laughs> sekiz samadhi. O artık e, özgürlük, diğer ruhun kapılarının açıldığı yerler o.
Ee, he. Astrale doğru mu? Tamam, oraya da gideriz inşallah. Allah nasip ederse buradan biz YouTube'la birlikte orayı da alıp böyle diğer aleme doğru yavaş yavaş.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> O zaman meditasyon, sizin bildiğiniz ve anlatacağınız meditasyona dönelim biz.
Yedinci basamak dedik. Bir altında konsantrasyon var.
Konsantrasyonumuzu geliştirmek için odaklanmalar var. Biz aslında e, konsantrasyon, meditasyon ve samadhi bölümüne yolu gösterecek bir e, çalışma yapacağız. Şavasana pozunda gevşeme çalışması yapacağız. Bu aslında ölü pozu diye geçiyor.
Şavasana pozu nedir? Uzan. Ha, ölü ceset pozu. Çok kolay yaparız ya.
İ- İngiltere'de, bak İngiltere'de şimdi toplu şavasana pozu yapıyorlar.
<laughs> Yaparız yani. En güzel yaptığımız. Hı hı.
Polise ihbar geliyor. İşte bir sürü ölü var diye.
<laughs> Gerçekten öyle bir ölmüşler ki.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Aynen. Biz yeniden canlanmak için öleceğiz belki.
Evet.
<laughs> Şimdi
Aslında bedenle ruh neyse oraya sonra gireriz. Siz devam edin.
<laughs> Şimdi burada neler olacak?
<laughs>
Beden gevşeyecek, sakinleşecek, zihin sakinleşecek. Beynimizde de frekanslar var. İşte e, uyanıkken bir frekansımız var. Uykuyla uyumama arasında bir frekansımız var. Alfa.
Hı hı.
Biz önce bir oraya ulaşmaya çalışacağız.
Alfa'ya ulaşmaya çalışacağız.
Sonra teta'ya ulaşmaya çalışacağız.
Burada yapacağız bunları.
Burada yapacağız.
Hı hı.
E, Teta'da uykudan önceki bir bölüm var.
İnşallah.
O da orası. Burada duygusal onarımlar başlıyor.
Ağlamayalım sonra.
Olabilir. Çok güzel bir şey.
Güzel bir şey mi ağlamak?
Ağlamak çok güzel.
Aslında öfkenin dışarı çıkması gibi bir şey olduğu için da ağlamak daha güzel bir şey değil mi?
İşte üstüne örtüklerimiz sebepsiz yere e, ağlamalarla çıkabiliyor.
He.
Gülmelerle çıkabiliyor.
Tam tersi, dualite.
Esnemelerde birikimlerin atımı gibi böyle çalışmalarda, nefes çalışmalarında da oluyor bu.
Hı hı.
Alfa'da uykuyla uy- uyanıklık arası dediğimiz yerde de yaratıcılık, hayal gücü bunlar gelişiyor.
Hı hı.
Bir sonrası var. Teta'dan sonra. Karıştırdık şimdi kaç tane.
<laughs> Teta alfa olsun, siz devam edin, biz anladık.
En son, en son kısımda del,
Alfa'ya geçiyoruz önce, sonra teta'ya geçiyoruz. Şimdi biz sonra delta.
sonra en son delta var. İşte o delta'da e, o meditasyon kısmı asıl orada olabilir.
Ha. Delta da mı halloluyor?
Sanırım.
<laughs> Biz de çok emin değiliz.
<laughs> Biz de biz de çok emin değiliz.
Orada bir şeyler oluyor ama.
<laughs> Onu ölçü.
<laughs> Aslında eminiz de orada ne olduğunu bilmiyoruz.
Ha, kanıtlayamıyoruz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bak şu an delta'dayım, gösteriyorum ama kanıtlayamam.
Var, kanıtlayanlar var.
Gerçekten mi?
Sosyal medyada hani bir tane şey var. Belki denk gelmiştir. Himalayaların karlı tipi bir hava, guru, e, bir guru oturmuş.
Hmm.
Oturduğu yerle birlikte buzla birlikte birleşmiş.
Beden orada ama ruh yok.
Ruh nerelerde, nerelere gitmiş, kanatlanmış yani.
Hmm.
Abi, <laughs> görünler orada.
Kanatlanı, kanatlarını yine kaldırmış. Biz kanatlarını, kanatlarını değil.
<laughs> İşte o meditasyon.
Şey, buzların içinde ama donmuyor.
Gerçek meditasyon o. Evet.
Beden duruyor. Beden zaten bir şey hissetmiyor çünkü ruh orada değil.
Kıyafetleri, evet, kıyafetleri e, oturduğu yerle buz tutmuş, bir olmuş yani. Sakal falan.
O seviyeye gelebilir miyiz biz de acaba?
Umarım. Umarım.
Siz geldiniz mi?
Hayır tabii ki de.
<laughs> İnşallah birlikte gelelim o zaman ya.
<laughs> İnşallah. Hep birlikte gelelim inşallah.
Bugün o zaman o şey, e, alfayı deneyeceğiz.
Şavasana.
Şavasana yapacağız.
Şavasana yapacağız.
Delta, sonra yok önce alfa, sonra teta'ya geçmeye çalışacağız. Delta'ya büyük ihtimal geçemeyiz.
Olmuyor.
<chuckles>
Orada uyku halinde oluyor delta.
Hı hı.
Yani uyuyabilirsiniz. Orada da bir arınma ama teta'da kalmaya çalışın.
Öyle mi?
Asıl onarımlar orada.
E. He, aslında delta'ya gitmek de çok o zaman bir marifet değil yani.
Biz teta'ya gelelim. O bize yeter şimdi. <laughs>
Teta'da zaten hani teta teknikleri de var ya, teta ile birlikte işte bazı travmaları vesaireleri de gidermeye çalışıyorlar.
Evet.
Aslında teta o, o kısım.
Evet. Dedik ölü pozunda canlanacağız.
Biz de oradan çözeceğiz. Evet. Meditasyon, yani bu yapacağımız şavasana hangi sorunlara çözüm buluyor? Yani neleri çözebiliriz biz o anda?
Bedenimizdeki stresi azaltıyoruz.
Hı hı.
Zihnimizdeki stresi, duygusal onarımları yapıyoruz burada.
Mesela
Mesela ha, daha şey, uyumadan önce yapabiliriz. Daha basit şeye indirelim.
uykuya geçmek için.
Uykuya da uykuya geçmek için, daha u-, e, kaliteli bir uyku çekmek için, gün içerisindeki stresi azaltmak için yani bir on dakika yapılabilir.
Peki bu meditasyonu herkes yapabilir mi? Herkese uygun bir şey mi?
Herkes yapabilir bunu.
Yani ne bileyim mesela antidepresan kullanıyordur. O kişiler de yapabilir rahatlıkla değil mi?
Yapabilir.
Peki onun
Belki bununla birlikte o ilaçları da bırakabilir. Çünkü doğal anti-, antidepresan öğretiyoruz şu anda.
ilaçları da mı? Bu meditasyonu yaparken neler önerirsiniz? Mesela ortam nasıl olmalı? Müzik nasıl olmalı?
Sakin bir müzik,
Hı hı.
sessiz bir ortam. Sesli de olabilir. Biz sesleri kullanacağız etrafta. Ama en güzel doğada oluyor tabii. Ses çeşitliliği fazla. Biz şu anda duyabiliyoruz birkaç tane.
Evet, kuşların sesleri.
Bir ses, e, çalışması da yapacağız. Yani sesleri duyma çalışması.
Hı hı.
Orada daha da çok fazla ses duyacağız.
Bugün yapacağız değil mi onu?
Evet.
Hı. Ben kobayım bu arada. <chuckles> Kobay olan benim.
<laughs>
<chuckles> Benim üzerimde yapacak bunları. Merak etmeyin, bütün deneyimlerimi anlatacağım size. <chuckles> Peki hocam hani mekan olarak e, okey doğayı seçiyoruz. Doğa en güzel yer ama tabii ki hani uykuya geçmek için yatağımızda da yapabiliriz.
Hı hı. Ne zaman, ne zaman ihtiyacım varsa.
Zaman olarak
Rahatlama ihtiyacım var.
bir sınırlama yok yani.
Yok. on dakika yapsan, on beş dakika yapsan yine bu seni tazeleyecektir.
Hı hı.
Yenile-, yenileyecektir.
Bir de odaklanmayı da sağlıyor, anda kalmayı da sağlayan bir şey. Bu arada anda kalmak nedir?
Evet.
Tam bize açıklar mısınız onu? Hani anda kalmayı biz anda kal işte çok güzel kuşlar, böcekler falan. Hani anda kalma nedir tam olarak?
Ha işte öyle aslında. Evet. Kuşlar burada s-, seslerini duyuyoruz. Maviliklerin, yeşilliklerin renginin içinde. Oturuyoruz.
E ama benim şu an kuşları dinlerken zihnim başka yerde olabiliyor.
Bu
Mesela şey de düşünüyorum, ben şimdi montaj yapacağım, kurgu yapacağım, neler olacak?
o da anın içinde.
He, evet. İşte mesela onu nasıl susturabilirim?
Hangisini tuttuğun? Susmuyor onlar. Sen hangisine odaklanacağını seçeceksin.
He, ben mesela kuş sesine odaklanarak orayı arkada bırakıyorum.
Ha.
Tamamen yok olmuyor.
Evet. Bakış açını değiştir. Nereye bakarsan oraya gidiyorsun.
Anda kalmak bu.
Evet.
E, ne geçmişe ne geleceğe gitmemek, sadece şu sese, kuşun sesine odaklanmak.
Güzel şeylere bakmak. İyi düşünmek.
Hı hı.
Gönlümüzü zenginleştirmek.
O zaman hocam şimdi e, fazla konuşmaya gerek yok aslında. Meditasyon yapalım diyorum. Bir uygulamaya geçelim. Siz bana bir meditasyon yapın.
Geçelim. Geçelim.
Bir ceset rolüne sokun beni.
<laughs>
<laughs> Ben şuraya bir uzanayım, bir uyuyayım. Siz ne yaparsanız yapın.
Bayılıyoruz. <laughs>
Onlar çekim yapsın. <laughs> O zaman uygulamaya geçelim. Hazırsanız.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Tekbirli mekanda ferahlık vardır derler.
<laughs> Evet, biz şimdi mekanı da değiştirdik.
<laughs> Tedbirli.
Havayı da güzel görünce dedik ki deniz kenarına gelelim. İnşallah iyi olmuştur. O zaman ne yapıyorum hocam şimdi ben?
Şimdi Şavasana için hazırlık bölümündeyiz şimdi. Ee, bir örtü aldık üstümüze. Dedik ki hani uykudaki gibi olacağız. Uykuda vücut sıcaklığı düşüyor ya.
O zaman ben normal yatıyorum. Bismillah deyip <laughs> gözlerimi kapatıyorum.
Evet. Aynen. Gözlerini kapatıyorsun.
Üzerimi örtüyorum.
Mesela bir lavanta yağı varsa onu da sürebilirsiniz.
Lavanta yağı varsa lavanta yağı sür. Nereye süreceğiz?
İki kaşın arasına.
İki kaşın arası şey epifiz bezinin olduğu yere.
Alnına. Evet.
Okey. Onu da sürdük. Sonra gözlerimizi de kapattık. Evet.
Sırt üstü uzandık. Ayaklar mat genişliği kadar açılıyor. Avuç içleri yukarı, gökyüzünü gösteriyor. Eller kalçaya biraz yakın. Önce nefesine odaklan. Nefes derinleşsin. Nefes farkındalığı başlıyor. Önce yumuşak, derin, uzun, sessiz nefes al ver ve burundan nefes al ver. Nefes derinleşsin, nefes süresi uzasın. Hem alışta hem verişte. Nefes alırken bacak kaslarını sık, kalça kaslarını sık, ayak parmaklarını geriye doğru çek. Tut nefesini. Sık biraz daha. Biraz daha nefes al. Tut nefesini. Sık biraz daha. Nefesinle birlikte yavaşça serbest bırak. Bırak gevşesin. Öyle kalsın. Şimdi hayal et. Sadece bacaklarından nefes ver. Nefes bacaklarından çıksın. Bacaklar gevşesin. Yanlardan su gibi aksın. Her nefes verişte. Nefes yumuşak, derin, uzun, sessiz. Ayaklar iki yana düşsün.
Ayak bileklerinden ver. Diz arkalarından ver. Kalça kasların büyüsün yanlara doğru. Bacaklar gevşesin. Biraz daha yukarı. Nefes alırken yumruklarını sık, avuç içlerini sık. Kol kaslarını hisset, kol altına kadar. Tut nefesini. Biraz daha sık. Biraz daha. Nefesinle birlikte yavaşça serbest bırak. Bırak gevşesin. Şimdi sadece avuç içlerinden nefesini ver. Avucundaki sıcaklığın artmasını iste. Her nefes verişte avucundaki sıcaklık artsın. Kollar gevşesin. Nefes alışlarda çok yavaş ol, çok hassas. Bedeni hiç rahatsız etme. Nefes alırken yavaş yavaş karnını şişir. Çok yavaş ol, çok yavaş. Nefes ver. Önce kendiliğinden çıksın nefes. Karın kasların düşsün aşağıya. İç organları masajla. Nefesi boşalt. Sonra yeniden yavaş yavaş doldur. Nefes verirken iç organları masajla. Çok yavaş, çok hassas. Biraz daha yukarı. Nefes alırken karnını kalbine doğru yönlendir. Topla kalbine nefesini. Kalbinden ver. Kalp gevşesin. Kalp atışları yavaşlasın. Her nefes verişte. Duygusal gerilimler kalpte toplanır. Nefesinle çözülsün. Nefes yumuşak, derin, uzun, sessiz. Biraz daha yukarı. Nefesini boynuna topla. Boynundan ver. Ense kasların dökülsün yere. Boynun gevşesin.
Boğazından ver şimdi. Boğazında küçük küçük atmalar olabilir. İzin ver atsın. Çözülsün boğazın. Biraz daha yukarı. Nefes alırken gözlerini sık bütün gücünle. Topla nefesi gözlerine ve tut. Sık biraz daha. Biraz daha nefes al. Tut. Sık biraz daha. Sık, sık. Nefesinle birlikte yavaşça serbest bırak. Bırak gözler gevşesin. Her nefes verişte su gibi aksın. Gözler gevşesin. Dudaklarını çok az arala. Yanaklar serbest kalsın. Yer çekimine bırak. Dişler birbirinden biraz uzak olsun. Nefes alışlarında göz bebeklerini iki kaşın arasına doğru yaklaştır, birbirine yaklaştır. Nefes verişlerinde serbest bırak, yanlara doğru açılsın yavaş yavaş. Sonra yeniden nefes alırken yaklaştır birbirine, iki kaşın arasına doğru. Nefes ver, uzaklaşsın. Nefesinle eşitle. Nefes bittiğinde birbirine yaklaşmış olsun. Nefesin hepsini verdiğinde tam sonunda uzaklaşmış olsun. Çok yavaş. Nefes aldığında yaklaştır, tut. Göz bebekleri birbirine yakın, kilitle. Biraz daha yaklaştırmaya çalış. Biraz daha. Nefesini ver. İki kaşın arasından, alnından çıksın nefes. Her nefes verişte iki kaşın arasından nefesini ver. Alnın ortasından. Nefes yumuşak, derin, uzun, sessiz. Biraz daha yukarı, saç diplerinden ver. Başın tepesinden ver nefesini. Gevşe, gevşe.
Gevşe. Etraftaki tüm sesleri duy. Hiçbir seste tutulu kalma. Bir sesi duydun, diğer sese geç. Diğer sese geç. Diğer sese geç. Tüm sesleri duy. Zihninde görüntüler oluşabilir. Anlam yükleme, sadece izle. Seyirci kal. Bırak zihin boşalsın. İzin ver. Gevşe. Nefes al ver. Geri dön. Nefes al ver. Geri dön. Ayak parmaklarını kımıldat. Serbest bırak. El parmaklarını kımıldat. Serbest bırak. Nefes al ver. Bacak kaslarını sık. Serbest bırak. Kol kaslarını sık. Avuç içlerini serbest bırak. Ve yavaşça elleri birleştir. Kenetle birbirine. Ters çevir, uzat. Başının üstünde yere koy. Bir büyük göğüs nefes al. Çek karnı ellerine doğru. Uzat kollarını. Esnemen gelirse tutma, esne. Nefes ver. Serbest bırak. Olduğu yere düşsün. Nefes al. Tut nefesi. Uzat yeniden kolları. Çek karnı. Nefes ver. Serbest bırak. Nefes alırken sağ dizini çek. Ayağını yere bas. Verirken sol dizini çek. Ayağını yere bas. Sol tarafa doğru dön. Sol kolun üstüne yat.
Sağa döneyim ben. <laughs>
Keyfini çıkar.
Nefes vererek, avucunla yeri ittirerek, yavaşça doğrulup bağdaş oturuşuna geçerek bitirebiliriz. Gitti mi bir yerlere?
Vallahi <coughs> uyumuşum. Uyandım. Gittim. Evet hocam. Yani uykudan uyanmış gibiyim şu an. Hani e, böyle bir <laughs> ya bir şeyler gördüm, bisikletler gördüm.
Neler yaşadın? <laughs>
İşte zaten hep görüntüler gelip gidiyor ama genelde hep ben, ben renk görürüm. Mordaydım. Morda herhalde epifiz bezinin şeyi, rengi.
Evet.
Mordaydım yani. Bir şeyler gördüm ama anlam yüklememeye de çalıştım. En son siz geri dön demeden önce ben gitmiştim. Büyük ihtimal Delta'daydım.
<laughs> Uykuya doğru gitti.
<laughs> Evet gittim ya ama çok çok bilmiyorum işte onu artık ilerleyen dönemlerde e, anlayacağız yaptıkça.
Güzel. Nerelere gittin acaba orada? Teta'yı yaşadık biraz, değil mi?
Teta'yı da yaşadık evet. Hatta Teta'ya geldiğim zaman böyle kendime şey tedavi etmeye başladım. İşte burada şunu düşünme, işte öfkenden arın, hani varsa bir öfken. Orada kendime biraz böyle telkinde bulundum, biraz ön şeyim olduğu için. Ama telte
Aslında bunu söylediğin iyi oldu. Bunları yapmamamız gerekiyor.
öyle mi?
Özgür bırakmamız gerekiyor. Akış olsun.
Hmm.
Onlar geride bıraktıklarımızın e, bir şey yönlendirilmesi olmasın aslında.
Üstüne bastırmış mı oluyorum?
Orada aksın. Bisiklet gördün ya mesela.
Aha.
O bisiklet olarak bakma. Herhangi bir nesne. İlk defa görmüş gibi. Bunları söylediğin çok iyi oldu. Bu ilk deneyimimiz.
Evet. Ha, aynen.
Şimdi ikincide, üçüncüde, beşincide yani
Ama şunu söyleyeyim yani hani siz geri dönmeden önce acayip bir huzurdaydım. Hiç kalkmak istemedim yani siz geri döndürmeseniz ben oradan giderdim.
ay ne güzel. Ne güzel. Şimdi uykudan uyanmış gibisin.
Evet yani evet çok yani bundan sonra her akşam ben yatarken çok yapmıyorum. Bundan sonra yatarken de yapacağım ki bir de öyle bir uykuyu deneyimleyeceğim. Bakalım ne olur.
Dediğim gibi derin uyku süresini çok uzatıyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Söyleyeceğiniz son bir şey varsa alalım lütfen.
Sevgiler.
<laughs> Sevgiler.
<laughs> En önemli.
Zaten sevgi en önemli şey. Sevgiye vardıysak gerisini halletmişizdir. O zaman aynen.
Dünyayı ayakta tutan o sevgi.
Ee, beni neden takip etsinler bir anlatır mısınız?
Enerji dünyası. <laughs>
Teşekkür ederim. O zaman e, böyle içerikler için beni takipte kalın, beğenin. E, hani siz de meditasyon yapıyorsanız e, kendi deneyimlerinizi de anlatabilirsiniz. Orada yorumlarda buluşuruz. Emre Hocam da sorularınıza cevap verir. Kendisi bu konuda çok iletişimci bir insan. O yüzden yorumlarda buluşalım. Takip edin, beğenin. Öpüyorum. Sakinlikle kalın. Hoşça kalın.
Ses kontrol bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Diye. Ee, belki Emre Hoca'nınkini biraz daha şöyle getirebilirim. Getireyim mi? Dur şöyle.
one million dollars, two million dollars, <laughs> three million dollars.
Şurada ne var? Ha. Şöyle çok mu kötü görünüyor?
Hadi gel keşfet, doğayla buluş.